Evet, merhaba herkese. Evet, bir süreden beri dışarıdaydım biliyorsunuz. O yüzden böyle biraz yayınlarda bir kesintimiz oldu ama bugün itibariyle artık normal programımıza devam edelim istiyorum. Gelen herkese hoş geldin her şeyden önce. Şimdi bugün meditasyon günümüz biliyorsunuz. Fakat ben size yine bir mantra göstermek istiyorum bugün. Hatta ve hatta bunun şu an açık olan videonun açıklama bölümüne bakarsanız o açıklama bölümüne de bu sefer erken davrandım. Hem Sanskrit olarak hem de Türkçe karşılığı olarak bugün öğreneceğimiz mantrayı da sizlerle paylaştım. İlk defa eğer geliyorsanız kanala, ismim Ayça Gürelman, İstanbul Yoga Merkezi'nin YouTube kanalındasınız. Evde Yoga Halleri programını devam ettiriyoruz. Felsefe sohbetleri, meditasyon teknikleri, mantra okumaları, vejetaryen Hint mutfağından tarifler ve kendi yayın evimiz Purnam Yayınlarından çıkardığımız kitaplarımızın sesli kitap halindeki formatlarını eğer siz de takip etmek isterseniz kanala üye olup bildirimleri açarsanız haber alabilirsiniz bizden. Şimdi bu mantra yine bir şanti mantra. Şanti neydi? Huzur. Bu bir huzur mantrası yine. İki tür hatırlarsanız mantra türü var demiştik kabaca söylersek. Hatta genellikle hani genel olarak bir ayrım yaparsak eğer hatta üç diyelim. Bir tanesi bazı seslerden ya da hecelerden oluşan bija mantralar var. Kök mantra diye geçer. Bu çakralarla ilişkilendirilen bütün mantralar kök mantra ya da bija mantradır. İkincisi huzur mantraları. Bunlar genel olarak iyilik, hoşluk, güzellik, esenlik, bunları daha fazla temenni eden herhangi bir güce atıfta bulunmayan mantralardır. Üçüncü mantralarsa belli bir güce ithafen yapılan, yani nasıl ki bizde Allah'ın sıfatları var, bunun gibi düşünün. Hani güçlere daha fazla, o gücü uyandırmak ve o gücün üzerinden yürümek için, o güçle beraber olabilmek için söylenilen mantralar vardır. Örneğin daha önce bu kanalda Shiva mantralardan okuduk hatırlarsanız, Mahamrityunjay mantra ya da Gayatri mantrayı okumuştuk. Bu tarz güçler olduğunu söyleyebiliriz bu mantraların. Şimdi bu akşam göreceğimiz Sarveşam Şanti mantra diye geçiyor.
Bu mantrada nerede var diyeceksiniz. Aslında bu mantranın tam olarak nerede olduğu da böyle biraz daha tartışma konusu. Aslında Brihadaranyaka Upanishad'da geçen bir mantra. Fakat günümüzdeki Brihadaranyaka Upanishad'ın günümüzde bulunan mevcut formunda bu mantranın olmamasından dolayı buradan esinlendiği ya da eski formatlarında olduğu söyleniyor. Hani şimdi madem yeri geldi, hani bir iki bir şey söyleyelim bunun hakkında, hani ne demek bu vardı yoktu vesaire. Şimdi örneğin mesela bizim kendi çevirdiğimiz ve işte Türkçe'ye kazandırdığımız, gerçi biraz biz bir ara verdik biliyorsunuz, kitap yayınlamıyoruz. Baskısı tükenmiş olan kitaplarımızı da henüz tekrar basıma giremedik. Bu Covid dolayısıyla çok geç kaldık ama mesela Yoga Vasishta var. Belki hani eğer yayınları takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Toplamda 10 cilt olarak yayınlayacağız. İlk 3 cildini çıkardık. 4. cildinin çevirisi tamamlandı. Her şey bitti aslında, basımı bekliyor. Ve daha sonra böyle ilerleyeceğiz dedik. Toplamda aslında Yoga Vasishta 48.000 vecizeden oluşuyor fakat günümüze ulaşan 36.000 vecizesi var. Yani her ne kadar diyorsak ki hani diğer eski böyle daha kadim olan antik döneme ait olan metinlerden aslında en iyi korunmuşları yoga metinleri. Çünkü Hindistan'ın geneline baktığınız zaman bir taraftan da ezberle devam ettiği için, yani bu yüz yüze olarak bu iletişimle, yani guru sishya denilen öğretmen öğrenci ilişkisinin devamıyla ve ezberlenmesiyle devam ettiği için silsile, her ne kadar hani kitaplıklar yakılsa, işgaller olsa, işte ne bileyim işte kuşatmalar, şunlar bunlar fark etmiyor. Niye? Çünkü daha sonra tekrardan aynı metin bu hafızlar diyelim artık, hani bu ezberi yapmış olanlar tarafından metin tekrardan yazılıyor, kazandırılıyor. Fakat ne oluyor elbette? Bazı unutulan kısımlar da oluyor. İster istemez ve örneğin Yoga Vasishta'da olduğu gibi aynı şey bütün metinler için geçerli. Ha şunu söylerler bir taraftan, özellikle Vedalar için, çünkü Brihadaranyaka Upanishad Vedaların bir parçası biliyorsunuz. Upanishad dediğimiz zaman Veda, yani bilgi kitapları, yani bilinen en eski edebi eserler diye geçer hatta bunlar. Bu bilgi kitaplarının içerisinde bulunan Gnana Yoga ile, yani yoga ile ilgili olan bölümlerdir Upanishad diyorsak eğer. İçinden eksiltebilirsiniz belki ama içine bir şey dahil etmenizi mümkün olmadığı söylenir. Çünkü onların Sanskrit belli bir uyum içerisinde ve belli bir dize silsilesi halinde gittiği için üzerine ekleme yapılamayacağı söyleniyor. Yine bu işi bilen uzmanlar tarafından, ben Sanskrit bilgim çok çok sınırlı olduğu için hani böyle bir detayı ancak o dedi bu dedi gibi size aktarabiliyorum. Kusura bakmayın. Şimdi bu arada gelenlere bir bakayım. Şebnem merhaba, hoş geldin. Özlem, Okyanus, Alper, biz üçlüyü tamamlamışız. Tamam, sürekli gelenlerle. <laughs> Şimdi Şimdi isterseniz bir kez ilk defa eğer şu an girdiyseniz kanala, eğer bu videonun açıklama bölümüne bakarsanız şu an bu mantranın Sanskrit olarak okunuşunu ve Türkçe karşılığını açıklama bölümüne yazdım. İsterseniz buradan bakın, buradan takip edin. Eğer beraber tekrar etmek isterseniz diye önden davrandım. Şimdi isterseniz gelin bir mantrayı bir kez ilk önce ben bir okuyayım. Daha sonra da manasını beraber bir konuşalım. Bizim kendi öğrencisi olduğumuz, programlarını düzenlediğimiz bir tane bir yoga üniversitesi var Hindistan'da. Bizi tanıyorsanız eğer gayet iyi bilirsiniz. S-Vyasa Vivekananda Yoga Üniversitesi. Bu üniversitenin de iki tane, yani bir açılış bir kapanış mantrası var. Bütün çalışmaların başında ve sonunda okuduğu. Bunlar da şanti mantradır. Özellikle kapanış mantrası, yani bu Sarve Bhavantu Sukhinaham diye giden mantra da çok benzer manalara sahip bu mantrayla. O yüzden eğer bizi takip ediyorsanız da aslında çok hani uzağınızda olmadığını göreceksiniz mantranın içeriğinin, ama bu da güzel bir mantradır. O yüzden bir okuyalım. Şimdi ilk önce ben dediğim gibi bir ilk önce Sanskrit'ini okuyayım. Om Sarveşam Svastir-Bhavatu, Sarveşam Şantir-Bhavatu, Sarveşaam Purnam-Bhavatu, Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Om Şanti Şanti Şantihi. Mantra bu kadar. Aslında bu mantrayı okurken arkasından da bizim Sarve Bhavantu Sukhinaha diye devam ediyor. Şimdi diyeceksiniz niye melodi yarım kaldı diye. Şimdi melodiyi bir defa daha okurken biraz daha düzenleyerek okuyacağız ama bu mantra aslında bizim kapanış mantrası diye bildiğimiz Sarve Bhavantu Sukhinah'ın önünde söyleniyor ve arka arkaya söyleniyor. Fakat şimdi YouTube'da olduğumuz için kapanış mantrasında herkes ezbere bilmediği için ilk bölümünü ben sadece size gösteriyorum. Ayrı olarak da elbette okuyabilirsiniz. Biraz daha melodisini yumuşatarak yine söylemeye çalışacağım sizin için. Şimdi önce bir manasına bakalım. İlk başta ne söylüyor? Sarveşam Svastir-Bhavatu. Sarveşam Svastir-Bhavatu, her şey iyi halde olsun diyor. İyilik, esenlik halinde olsun, sağlık içerisinde olsun diyor. İkinci olan vecize Sarveşam Şantir-Bhavatu. Bu da her şeyde huzur olsun diyor. Üçüncüsü Sarveşam Purnam-Bhavatu. Her şeyde tamlık olsun diyor. Purnam'ı biliyorsunuz artık. En son olan vecize Sarveşam Manggalam-Bhavatu. Her şeyde hayır, uğur olsun diyor.
Şimdi bir kez şimdi sadece Türkçesine bakalım isterseniz. Ne dedi buradaki olan bilge? Dedi ki her şey iyi halde olsun, her şeyde huzur olsun, her şeyde tamlık olsun ve her şeyde hayır olsun diyor. Şimdi nedir? Bu bir dilek. Dolayısıyla bu tarz mantralar için ne demiştik? Özellikle bir güce adanma, bir şey talep etme vesaire yok. Sadece ne için? Huzur için yapılan mantralar bunlar. En sonunda da huzur, huzur, huzur diye bitiriyor. Huzurla başlıyor, huzurla bitiyor. Eğer mesela ne zaman kullanabilirsiniz bu mantrayı? Hani bu mantrayla mesela meditasyon vesaire yapılabilir mi? İsterseniz tabii ki yapabilirsiniz. Daha çok Gnana Yoga meditasyonu, yani kavram üzerinden, yani bunu söyleyin kendiniz, ezberleyin manasını. Bu kavramlar üzerine eğer tefekkür ederseniz bunun adı Gnana Yoga meditasyonu olur. Hani bu duyguyla ve bu kavramlar üzerine tefekkür ederek kendinizle baş başa kalma haline geçebilirsiniz. Ya da ne yapabilirsiniz? Diyelim ki hani bazen oluyor ya böyle işte Facebook vesaire gibi sosyal medyada da görüyoruz. Böyle işte dünya için huzur günleri oluyor, dünya barışı günleri oluyor filan. Hani böyle herkes bir toplaşıyor internetten, farklı şehirlerden filan, hani bilmem kaç bin kişiyi topladık filan diyorlar ya. İşte o tarz günlerde de yine kullanabileceğiniz bir mantra. Çünkü neyi söylüyor? Her şeyin iyi halde olmasını, huzur olmasını, tamlık olmasını ve her şeyde bir hayrın olduğunun altını çizen bir mantra. Şimdi ben genelde bu kapanış mantrasını kendi eğitim sertifikamızı verirken kendi tabii gelen eğitmen arkadaşlarımıza, eğitmen adayı olan o dönemde arkadaşlarımıza hani söylüyorum ama buradaki bu mantrada özellikle dikkat etmemiz gereken en önemli kısım aslında şu. Şimdi çünkü şunu anladık, hani iyi halden bahsediyor, güzel bir temenni, huzurdan bahsediyor, tamlıktan bahsediyor ve hayırdan bahsediyor. Bunlar güzel şeyler ama asıl göz ardı etmememiz gereken nokta, niye bu bir Upanishadik bir mantra diye geçiyor? Çünkü bakın hep başına her şey, yani her varlığı ekliyor. Yani genelde hani insan varlığız, beşeriz. Ne oluyor? Bir şey canımız sıkıldığı zaman işte hani belki bilirsiniz Muhlis Bey var. Eskiden gırgır okuyorduk. Gırgır vardı oradaki bilindik karakter. Hatta Facebook'ta devam ediyor hala esprileri filan. Ben de takip ediyorum bazen, çok komik. Her günaydın diyor, bir kişi hariç diye altına yazıyor. Muhlis Bey gibi değil. Yani bizlerin yaptığı gibi söylemiyor aslında buradaki bilgeler. Ne diyor? Her şey iyi halde olsun. Yani Düşmana da dosta da her şeye, tanıdığıma tanımadığıma her şeye, her şeyde uyum olsun diyor. Her şeyde huzur olsun diyor. Her şeyde o tamlık olsun diyor. Şimdi biz kendi tarafımızda olanlara ya da kendi sevdiklerimize bu huzuru, bu iyi hali belki dileriz ama düşmana özellikle de, değil mi? Yani hani hasım olduklarımıza bunu söyleyebiliyorsak aslında daha yüce olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bu dengeyi sağlama, daha önce konuşmuştuk hatırlarsanız, samatvam deniyordu bu. Bu samatvam hali, dengelilik halini kişinin sağlaması için kullanılabilecek güzel mantralardan biri. Şimdi nasıl tekrar edelim? Yine ben ilk önce yaklaşık bir 3 veya 4 defa, çok da fazla uzatmayalım isterseniz bugünü. Ne kadar yapalım? Ben hadi 5 defa bunu tekrar edeyim. Tekrar ederken de ilk önce ben bir söyleyeyim. Ben de tekrardan ikinci defa aynı satırı okurken de eğer açıklama bölümü önünüzde açıksa açıklama bölümünden bakarak ezbere biliyorsanız zaten hani önemli değil. Ya da sadece dinleyerek eşlik edebilirsiniz. Şimdi <clears throat> bu tarz mantralar Om'la başlar. Om Şanti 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 ile biter. O yüzden ben 4 vecize dedim ama bunları da unutmayın. Şimdi başlayalım o zaman. Om Sarveşam Svastir-Bhavatu. Om Sarveşam Svastir-Bhavatu. Sarveşaam Şaantir-Bhavatu. Sarveşaam Şaantir-Bhavatu. Sarveşaam Purnam-Bhavatu. Sarveşaam Purnnam-Bhavatu. Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Om Şanti Şanti Şantihi. Şimdi bunu Om Şanti Şanti olmadan en sonunda bir 4 kez daha okuyalım yine. Her bir vecizeyi 2 kez tekrar ederek. Om Sarveşam Svastir-Bhavatu. Om Sarveşam Svastir-Bhavatu. Sarveşaam Şaantir-Bhavatu.
Sarveşam Şantir-Bhavatu. Sarveşaam Purnam-Bhavatu. Sarveşaam Purnam-Bhavatu. Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Om Sarveşam Svastir-Bhavatu. Sarveşam Svastir-Bhavatu. Sarveşaam Şantir-Bhavatu. Sarveşaam Şantir-Bhavatu. Sarveşaam Purnam-Bhavatu. Sarveşaam Purnam-Bhavatu. Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Om Sarveşam Svastir-Bhavatu. Om Sarveşam Svastir-Bhavatu. Sarveşaam Şantir-Bhavatu. Sarveşaam Şantir-Bhavatu. Sarveşaam Purnam-Bhavatu. Sarveşaam Purnam-Bhavatu. Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Sarveşam Svastir-Bhavatu. Sarveşam Svastir-Bhavatu. Sarveşaam Şantir-Bhavatu. Sarveşaam Şantir-Bhavatu. Sarveşaam Purnam-Bhavatu. Sarveşaam Purnam-Bhavatu. Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Sarveşaam Manggalam-Bhavatu. Om Şanti Şanti Şantihi.
Evet. Peki. O zaman ne yapalım? Bu mantrayı hatırlayalım arada. Hiçbir şey olmasa sadece belki buzdolabına yazacağız. Arada şöyle bir gözümüz takılacak ve sadece sevdiklerimize, sadece kendimize değil, herkesin iyi halde olmasını, huzur içinde olmasını, tamlık içinde olmasını ve her şeyde hayır olmasını tekrardan hatırlayacağız. Bugün benim söylemek istediklerim bu kadardı. Şimdi bir bakayım neler yazmışsınız. Var mıydı yazdığınız bir şey? Gülseren ablacığım merhaba, hoş geldiniz. Okyanus Alper, Tina Turner geldi aklıma demiş. Tina Turner da mı söyledi bunu? Oo, vallahi bilmiyordum. Hemen bakacağım şimdi YouTube'a. Tina Turner da söylemiş arkadaşlar. Söyleyin o zaman mantrayı. Madonna'yı biliyorum bildiğim kadarıyla, değil mi? Bir iki tane bir mantra okumuşluğu var ama Tina Turner'ı bilmiyordum. Bakacağım ben de. Başka herhangi bir sorusu olan var mı? Sanırım yok. O zaman Şebnem bence de çok güzel. Güzel mantralar çok güzeldir gerçekten. Arada böyle bir mantra okuyalım, bir şeyler yapalım. O Sanskrit titreşimleri, işte melodisi, hani bunlar da gerçekten aslında iyi geliyor. Tekrar tekrar hatırlıyoruz. Bir kez daha o titreşimleri fark ediyoruz. Özellikle de Hindistan'a şu an hala vize verilmediği için vizeler biliyorsunuz artık tamamen bloke oldu. Arada yapalım gerçekten. Peki o zaman herkese çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Kusura bakmayın birazcık böyle bir yayınlarda aksaklık oldu ama bundan sonra inşallah olmayacak. Görüşmek üzere o zaman. Herkes kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.